Şey kuşatan Allah yücedir. Kuşkusuz kesin dönüş onadır. Şimdi Rabbimizin siz eğer ki aklınızı kullanmazsanız sizi pisliğe mahkum bırakırız. Yani aklınızı artık en bariz şekilde kullanmaktan dahi aciz kalırsınız. Ayetine bir e, yani genelde e, evet oradaki insanlara e, yardım etmemiz, biz, bizdeki bilgi, bak bilgi dahil, zekat sadece e, mülk vermek değildir. Elbette o da içindedir ama sen Kur'an sana geldi, kitap sana geldi. En büyük nimet, en büyük nimet vahiy geldi. Nimetlerden biri zaman, akıl, vahiy. Sen aklı vahiy olmadan doğru kullanamazsın. Zaman olmadan ikisini yapamazsın. Hepsini toplasan, hidayeti çıkarmasan gene geçirdiğin, sahip olduğun her şey sana kar değil ancak zarar sebep olur. Şimdi biz e, Afrika toplumlarına maldan önce bak balık tutmayı, balık vermeyi değil tutmayı öğretin diye bir söz var. Biz evvela onlara e, elbette ki tamamen muhtaç durumdakilere götürme, elimizin verdiği imkanları ulaştırmalıyız hep beraber. Ama hepsinden evvel, hepsinden evvel şu anda gerçekten esasında e, içi kalpleri temiz ama yol bilmemelerinden dolayı çakılıp kalan esasında nüfusları var, sayıları var. Örnek veriyorum, onları sömürmeye gelen devletlere karşı doğru bir koordinasyon kursalar onları tamamen orada yutacaklar, atacaklar. Ve çok daha önemli, onların zenginlikleri, Allah'ın verdiği o nimetleri doğru bir şekilde kullansalar, pay etseler, hiçbir bırakın fakirlik kalmayı, dünyaya belki enleri olurlar. Yani nimet anlamında belki dünyaya yardıma koşar, koşmaya başlarlar. Ve daha daha önemlisi bugün cahillik ve bunun beraberinde gelen hastalıklar, gelen ölümler, gelen olan kötülükler, kaos, terörizm, fitne bu dünyanın başlıca sorunu ama orada yani oraya, orası çözüme en müsait yerlerden biri. Bugün Batı gene zaten batmış durumda cahillik, cahilliğin artık dünyaya tapma modelini ele aldıkları için onları uyandırmak, onları ikna etmek, onlarla mücadele etmek, onlara doğruyu göstermek çok daha zor. Neden? Çünkü onlar zaten esas e, onları o pisliğe sürükleyen, o putperestliğe, o şeytanın madarası olmaya sürükleyen esas onların kabahati, o ukalalıklar, yani kibirleri.
Şimdi burada neyle bağlayacağım Allah'ın izniyle? Ben e, Allah Resulü'nü bugün toplumların içinde olduğu hale anlatması, görmesi, e, analiz etmesi, Allah'ın ayetlerini subhanallah tanık tutarken ben bu internet çağı bugün artık son risaleti Allah bütün insanlara nasıl duyuruyorsa toplumların içerisindeki o halleri de gösteriyor. Bu subhanallah evimizde oturduğumuzda bugün virüs meselesi sebebiyle dışarı yani çok çok müstesna dışında kimse çıkmıyor, hatta kimi günler hafta sonları tamamen kilitli, yani yasak. Ama bugün internet gibi bir nimetle dünyanın her yerinden sen bilgi paylaşabiliyorsun, görüşebiliyorsun. Allah'ın Resulü Risaleti üzerine düşen sadece risaleti ulaştırmasıdır. İnsanlar kabul eder, yardıma koşar, destek verirlerse Allah'ın izniyle daha doğru yolu tutmalarını Allah'ın Resulüne öğrettiğinden öğrenirler, beraber hareket ederler. Ama en nihayetinde benim de bütün Resuller gibi üzerime düşen sadece tebliğdir, söylemektir. Çünkü nihayetinde akıl ve imkan herkes kendi içerisinde olduğu hale göre bir imtihandadır. Kimse Allah zorlamaz belli vakte kadar şu yolu illa tutacaksın. Dilerse Allah zaten başına bin bir türlü bela açar. Onlar yine Allah'a boyun eğmek zorunda kalırlar ama bu o esas kurtuluş, Allah'ın insanın kurtuluşa ulaşmasını istediği o insan modeline aykırı bir haldir. Yani o Allah cennetlik, cennetliğine koyduğu artık ebedi hayatı verdiği insanlara subhanallah ya şunun için insan çalışmaz mı ya? Ebedi hayatı verdiği kullarına onları e, gerçekten akıl Allah'ın verdiği nimetlere şükreden, değerini bilen ve ona bütün e, isteğiyle, kalbiyle, e, haliyle, aklıyla yönelmesini arzu etmektedir. Bu yüzden de Allah serbest bırakmıştır. Şimdi bu e, Allah göz tanık tutuyor elhamdülillah dedim. Bugün en sevdiğim programlardan biri bu Reşat'ın çevirdiği program. E, hem e, samimiyeti, hem insanlara e, gerçek anlamda yardım etme isteği, hem e, yani inançlı olması, keza Allah'a inanması, dua etme istemesi, dua etmesi, e, bu e, T R T belgeselde çıkan e, şeyden söz ediyorum. İşte ailenin yeni üyesi, şeyin de ismini de söyleyelim. Gerçekten ibretlik nice olayları gösteriyor hamdolsun Rabbimiz bize bu vesileyle. Ve bir kendisinin kral, bir günlüğüne kral ilan edildiği Afrika'da bir köy. O, o özellikle o kısım ilginç. Orayı oradan bulabilirsiniz dediğimi e, taşların oturması için orada gördüklerimi Allah'ın izniyle e, söyleyeceğim. Orada bir şey var, işte gölet var, su birikintisi. E, ayaklarıyla giriyorlar, çıkarıyorlar çamurlu su, yarım saat yol mesafesi kafalarının üstünde koyuyorlar şeyleri ve yürüyorlar.
Şimdi eğlenceye bakıyorsun mesela kral, bir gün kral seçtiler, işte küçük miktarlarda olsa para dağıtılıyor oradaki işte çalgı çengi çalanlara, işte oynuyorlar, zıplıyorlar, elbiselerini en güzel böyle şık elbiselerini giyiyorlar. Ve baktığın zaman neyse şu sadece şu tabloya baktığında insan üzülüyor. Gerçekten bir yokluk var, su, su yok. Onun öte berisinde neyse o birikinti belli ki bir e, yağmurlardan, şeylerden oluşmuş. O kurudu. Zaten çamur tamamen. İçinde ayakla giriyorlar. E, nihayetinde ondan daha yarım saat daha uzakta bir göle daha var. Orası daha çok kalabalık bir suyun belli ki kaynaklarının, kaynağının olduğu bir yer. Belki diğer tarafta da ederse orada da vardır. Sebep, şimdi şey geleceğim Allah'ın izniyle. Şimdi bu, bu tabloya baktığımızda en basit ya çok basit bir şekilde akıl, basit bir akıl çalışması, nüfuz var, erkek nüfusu var ve baktığın zaman yine bir cahillikle Allah mesela erkekleri e, evin reisi seçer. Çünkü herkes her yerde bir reis olması lazım. Bu reissizlik olayı şeytan fitnesidir. Buna kalmak toplumu, aileyi bozmak içindir. Sakın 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 buna düşmeyin. Ne kadınlar ne erkekler sakın buna böyle bir şey meyletmeyin. Evet, danışarak, bilgiyle, hikmetle, güzel şekilde konuşarak kararlar alınır. Doğru. Ama nihayetinde çocukların bir disiplini olması, ailenin bir çizgisini koruması, işte doğru e, kriterlerin takip edilmesi. Yani bunlar çok çok aileyi bir arada tutan ve daha daha önemlisi böyle sapkınlık yollarına, şeytanın öyle kafalarına göre çocukları, insanları saptırmaması için bu bir kimsenin ailesine yapabilmesi gereken bir sorumluluğudur. Ailenin beraber bunu tutturması gerekir. Ama buna bağlı olarak da erkek kadın nasıl çocuk yapmak, ev işleri, çeşitli iş görevleri varsa, keza yuvayı kurmakta diş, bir söz de vardır, dişi kuş yuvayı kurar diye. Yani evin içerisinde esasında çocukları yetiştirmesinden, büyütmesine, ev işlerine, eşiyle e, ortak bir e, mutlu, doğru, Allah yolunda temiz bir hayat kurmaya en büyük katkı verecek taraftır kadın. E, nihayetinde e, kadının eğer ki doğru bir tutumu varsa o evin toparlanması çok daha kolaydır. Doğru tutum nedir? Allah'ın gösterdiği tutumdur. Onun haricindekiler şeytanın tutumudur. Yani ben şöyle, yani o kıskançlıktan tutun, o nice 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 o işte benim sözümü dinleyeceksin, illa şöyle olacak, şu ev, şu şu lüksü istiyorum, şunu istiyorum, bunu istiyorum. Bunlar hepsi zaten şeytandandır. Lüksü girdiği yerde e, yani a, a, şey girer artık, e, israf girer. İsraf da yaparlar şeytanın kardeşi olur diyor zaten Allah açık bir şekilde. Ama erkek, buna bağlı erkek de gücünün yettiği, imkanın yettiği kadar Ailesine e, doğruyu e, anlatmak, doğruyu e, kendi örnek olmak ve e, dahi e, gücünü yettiği kadar e, ağır işleri, e, geçimlilikleri kovalamasıdır. Bu esnada hepsi Allah'ın onlara bütün hayatı, her şeyi Allah verdiğini, Allah'ın üzerinde gözcü olduğunu ve namazlarını, ibadetlerini, zekatlarını verirken, yani Allah'ın imanla doğru e, üzere olduğu zaman o geçirdikleri zaman da inşallah ki Allah'ın e, yani razı olacağı yolu, hududu gözettiklerinde onlara e, o çabaları dahi kazanca dönüşür. Yani bugün çalışmak ibadettir diyor kimi şeytanın aldattığı insanlar. Yani Allah'a emrettiği namazı, iyiliği, zekatı, Kur'an'ı, hududunu gözetmeyi en temel ha. Yani olmazsa olmazı adam umursamıyor. Çalışmak ibadettir diyor. Ne ibadet yani? Kime ne ibadet? Allah'ın seni çalışmasına, çalışmana ihtiyacı var. En başta Allah kulluk için yaratmıştır. Çalışmayı sen kendin için yapıyorsun. Elbette bütün ibadetlerde kendin için yapıyorsun. Ama evvela sen Allah'a iman edeceksin ki o da hem senin işinde e, sana o çektiğin zorluklardan günahlarını bağışlaması, iyiliğini, dereceni artırması için sebep kılacak. Hem de sana sen o yani sen şeytanın yoluna gitmişsin, istediği istediğin kadar çalış yani çalışırken e, canın da çıksa sen cehennemde başka yere çıkamazsın sen Allah'ın emrettiği diğer yollara tutmadığın sürece. Yani bütün nimetleri zaten ver Allah'tır. He sen çalışıyorsun diyelim ki adam diyor ki o kadar çalışıyorum ki diyor benim Allah'a e, ben, e, namaz kılacak vaktim mi var diyor. İşte düşünebiliyor musun? Yani o kadar çalışma imkanı Allah sana vermişse senin daha fazla şükür etmen lazım. Şey bunu gerektirir. İmtihan doğrudan bunu gerektirir. O, o benim bu kadar işim var. O zaten senin başına bela olarak Allah sana azap olarak vermiş o işi. Sen servetler biriktirdiğini, o kadar başarılı olduğunu, insanların kendini alkışladığını aslında şeytan senin işte şeytan süslemesi odur. Gözünü büyülüyor. Daha beter sapman, daha beter zararını arttırman için Allah sana imkan veriyor. Şimdi oradaki o köyde çok basit bir şekilde o o mesela suyudan tut nice işlere kadınlar koşturduklarını gördük. Cahiliye de e, tamamen. O, oradan ortaya çıkıyor zaten cahiliyenin yani bir iş paylaşımı, bir nizamın olmadığı aşikar. Devam edelim. Şimdi o Reşad'ı bir günlüğüne inşallah ki e, kıymetli insan o da gördüğünde, işittiğinde kabul eder. Allah yolunda e, o, o Allah'ın ona verdiği imkanlarla e, bu e, bu rahmetinden büyük bir pay sahibi olanlar da olur ve bu, bu vesileyle bütün gerçekten değerini bilecek bütün insanlar Allah gani gani rahmet yağdırsın. Hepimizi gerçekten doğru birikim yapan, kurtuluşa eren kullardan kılsın. Yani bu dünyadaki güzellikleri düşünün, hayal edip ulaşamadığımızı düşünün. Allah bunların ebedi cennette işte göklerin ve yerin hakimi, her şeye gücü yeten, nasıl bu hayatı yoktan yaratmış, uçsuz bucaksız bir evren, uçsuz yani içinde sayamadığımız büyüklükte, genişlikte, ağırlıkta, sayıda yıldızlar, gezegenler koyan var. Allah nasıl bunu yapmışsa, yani diyor ki ben bu hayatı bak, bu dediğin, bu söyleneni size vermem. Hayatı yoktan yarattım su damlasından. Sonra öldürüyorum. Sonra tekrar dirilteceğim. Bak bunu yapıyorum. Bunu <laughs> neden şüphe ediyorsun ki? Ve bunu kitabıyla, kitabın ondan geldiğini bize kanıtlıyor çeşitli delilleriyle ve bunu da ondan sonra ortaya koyuyor. Hala e, bir e, zımpırtı devam ediyor. İşte bu sefer e, Morgan e, galiba Freedom, tam olarak ismini belki hatırlayamadım ama söyleyeyim siz e, şey yaparsınız. E, hatırlarsınız işte şu anda koronavirüsten o ma- ma- meçhul kendi e, sözde profesör olup e, pisliğe mahkum kalan, pisliğini yiyen o insanın da e, benzer şekilde belki o ondan esinlenerek söylemişti. O gün bir video çekmiştik zaten. Hani her şu anda elli tane ayrı ülkede herkes kendi tanrısına dua ediyor. E, işte koronavirüsü aşısını bulmak için hiçbiri cevap vermedi. E, işte hangisi kim e, nihayetinde bilim bulacak? E, herkes kendi tanrısına teşekkür edecek. Yani küfrünü şeytan böyle malzeme vermiş. Hani diyor ya her Allah her nebi için cinler ve şeytanlardan bir düşman yapmışızdır. Onlar sözünün yaldızlısını böyle kendilerini aldatan, hoşlarına gidenle birbirine fısıldarlar. Allah dileseydi bunu yapamazlardı ama Allah kurtuluşa gerçekten ehil olanların ulaşması için en büyük nimet olan kurtuluşu. Şimdi e, bre akılsız, yani dünya çapında akılsız şeytanın istersen dünya seni tanısın, işte isterse dünya kadar hayran olsun. İşte şeytanın oyuncağı olan kişi böyle kendi eliyle ateş toplar. Yani o gün o insanların karşısında aşağılanma azabıyla karşı e, maruz bırakılacak. Tövbe edip iyiliğe yönelmesi Allah çok rahmet, merhametli olan Allah'ın işte merhametine dahil etmesi müstesna. Allah çok bağışlayıcıdır ama bir ağır bir şekilde sapmış ve insanları da saptırmaya koyulmuşsa artık o lanet yolundadır. Çok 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 böyle işi çok daha zordur oradan dönüşü. Yani E, bu da şu anda dünya çapında bir e, saptırma, şeytanın mesleğine soyunduğu aşikar zaten. Biz öyle kafadan mı e, işte bir ilah uyduralım. İbrahim Aleyhisselam süper, subhanallah ne güzel bize bir örnek veriyor. Haş, haşa şu güneş bizim ilahımız, haşa şu ağaç bizim ilahımız, şu ağacın meyvesi bize şans getirir, şu, şu bilmem şu zımbırtı bize şunu getirir, şu şu bize şu olur gibi böyle saçma uyduruk hiçbir delil dayanmayan şeyler mi biz ilah yapıyoruz? İşte haşa bizim gibi bir insan olan, Resul'den başkası olmayan Meryem oğlu İsa bir ilahtır ne diyoruz? O da bizim yani gördüğümüz, yani madem şu meyve, şu güneş şeyse güneşten daha büyük, daha parlak yıldızlar var, neden o ilah olmasın? Şira yıldızını bugün dediğimiz Allah mesela nice insanlar orayı ilah e, konumuna getiriyor. Allah subhanallah, subhanallah daha o, o ta hiç öyle bir şeyin, yani o yıldızın bir o toplumun öyle bir şeyden haberi olmasına kadar uzakken, yani bir köyde Allah vahiy indiriyor ve o yıldızdan bahsediyor ve diyor ki onun da Rabbi Allah'tır diyor. Subhanallah. Yani siz en böyle en çok taptıklarınız, en çok böyle e, şey yaptıklarınızı Allah yani haber veriyor ki hepsinin yaratıcısı, hepsi yaratılmışlıktan ibaret görüyorsunuz. Ve kendiniz gibi bir insanı ilah yerine koyan da beyinsizle bir ağacı, bir kuşu, bir, bir taşı, bir ineği, bir e, başka saçma sapan uyduruk putları ilah yerine koyan nedir? Akılsızlıktan başkası değildir. İlah yerine koymak illa e, illa ben seni ilah yerine koyuyorum, sen benim ilahımsın demene gerek yok. Yani bir şeyi sen Allah'a unutarak bir şeyden medet umuyorsan bu geçmiş ölmüş liderin olabilir. Bugün canlı bir liderin olabilir. Bugün senin bir patronun olabilir. Bugün bir insan olabilir. Bir cansız olabilir. Bir nazar boncuğu basit mesela. Göz değmesin diyor. Al sana bir ilah, uydurma bir put. Para, işte benim beni ayakta tutacak olan şey paradır diyen biri, al sana para, onun putudur. Hayır, parayı da veren Allah'tır. Bütün seni ayakta tutacak olan da Allah'tır. Dilerse seni ondan ondan seni esirgeyecek olan da Allah'tır. İşte ben güçlü bir insanım. Benim bu kadar bir çevrem var. O kadar bir sözüm etki yapıyor. O kadar konumum var. İnsanlar beni seçmiş. Ben konumum beni korur. İşte konumunu tapan insandır bu da. İşte şu adam olmasa bizim halimiz ne olur? Mahvoluruz, perişan oluruz. Bu adam dediği şu anda canlı lider putu. Şu anda dünyanın en büyük en büyük putlarından, insanların genellikle en çok taptığı put çeşidi.
Hayır, o adamı da yaratan, bir su damlası da yaratan, vakti geldiğinde öldürecek olan Allah'tır. Şu adam olmasaydı olmazdık, savaş kazanamazdık, şunu yapamazdık. Hayır, sana şu anda nefesi veren Allah'tır. Sen zalim oldun, sen nankör oldun, sen sana verilenin, ona ver, ona bütün imkanı veren, bütün başarıyı veren de Allah'tır. Sana da bütün imkanları veren, sana da başarılı olman için hayatı veren, aklı veren, vahiy veren, yol gösteren Allah. Sen gidiyorsun kendi onu aşağılık, aşağı durumuna düşürüyorsun. Hepiniz topluca cehennemde başka yere çıkamazsınız. Tövbe edip halinizi düzeltmeniz müstesna. E şimdi bre akıl yoksunları. Biz kafamıza göre şu ilahımız, şu bize medet getirecek demiyoruz ki. Biz kitabı indiren Allah. Yani çok basit bir şekilde nice deliller var. Subhanallah, subhanallah. Yani şu ayet, yani bir aklı olan bir insana bir bir delile, bir ipucu yeter. Alime bin tane delil değil, bir tane ipucu yeter. Aklı olana, temiz kalbi olana, e, gerçekten inan, e, inanmak isteyene, doğruyu arayana ve doğrunun değerini bilene. Ya insan doğrunun değerini bilmez mi? Ya doğrudan başka bizi ihya edecek bir şey var mı? Doğruya ulaşmadan özgürlüğün ne olduğunu bir kim anlayabilir ki? Diyor ki Allah, göğü biz kurduk kudretimizle, biz genişletmekteyiz. Subhanallah. Yani bu daha geçtiğimiz şu çağların en büyük buluşlarından, yani insanların bu hayret derecesi en yüksek buluşlarından biri. Bu ne demek? Yani bu, bu, bu basit bir şey mi? Bunu söyleyen, bunun Rabbi, bunun ilahı, bu, bu bir kudret olması gerekmiyor mu? Böyle havayla sallanarak bulunacak bir şey mi? Hadi bir tane daha subhanallah. Biz göğü e, korunmuş tavan yaptık diyor. Göğün bugün tavan katmanları biz görüyor muyuz? Burada gökte katmanlar var. Gökyüzündeki güneşin en basitinden e, zararlı ışınları bugün tav- tavanımız olmasa üzerimize koruyucu, burada hayat olur mu? Yani Mars'ın yüzeyini görüyorsunuz. Ne hale geliyor? Yani daha daha yani ama inkar edenler bunlardan yüz çeviriyorlar diyor Allah. Bunlar bunlar yeterli aslında, bir aklı olana yeterli. Yani dünya, sen dünya, dağları bak görürsün, onu hareketsiz zannedersin. O bulutların geçmesi gibi hareket ederler. Subhanallah. Yani dağlar bildiğin bulut gibi geziyor diyor. Yani dünya geziyor. Sen dünya gezdiğini hissedebiliyor musun? Görüyor musun? Fark ediyor musun? Yani bu Allah daha bu bizim böyle zahiren böyle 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 az vicdanı olan, az aklı olanın böyle dilini tutturacak, böyle düşündürecek, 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 düşündürecek bir vaka, bir olay. Yani bu olay karşısında insanın hala ısrarla bir yalan aramaya çaba göstermesi, yani nasıl bir zulüm, nasıl bir zulüm düşünsene. Bunu söyleyen şu üç şey saydık, daha insanın e, böyle halini anlatan, psikolojisini anlatan, durumunu ortaya koyan, hayatın içerisinde gerçekleri böyle bize Ya hayret derecesi, hayret derecesi acayip yüksek olan gelişim e, olayları, insan psikolojisi olayları, insan fıtratını anlatan olayları daha konuşmadık. Bunlar her biri bilen için en az bunlar kadar büyük bir delildir. Hadi siz bunlar diyelim ki bir şey istiyor. Gerçekten e, inanç istiyor, giri, böyle uzun uzun düşünmek, tefekkür içini girmeyi gerektiriyor. Şu üçü yüzeysel, açık gözümüzün önünde saydık. Bunlar bilen, bunu söyleyen kişi, şunu kitabında yazan kişi diyor ki sen imtihandasın. Eğer ki e, doğru bu sana gösterdiğim, söylediğim şekilde temiz bir hayat yaşarsan zaten sana doğrudan başkasını aklın kabul edeceği, senin hayatını kolaylaştıracak, sana doğruyu öğretecek, aklını kullanmayı öğretecek, seni ihya edecek, sana e, doğrulardan başkasını sana söylemiyorum. Subhanallah. Bir. İki, sen zaten ruhsal, içe dönük duygusal bir varlıksın. E senin elbette bir yönelişe ihtiyacın var, bir motive ihtiyacın var, bir düşünmeye ihtiyacın var, tefekküre ihtiyacın var, kendini keşfetmeye ihtiyacın var. İbadetler, ibadet olmayan insanın savurganlığı, içinde olduğu ruh hali, o çöküntüsü, o zulmü, o pisliğe bulanması, o doyumsuzluğu, yani o kadar büyük bir zulümden o bizi alıkoyuyor ki subhanallah Allah. Zaten aç, en büyük açlık ruh açlığıdır. Sen bu ibadette onu doyurur ama bu yanlışsa ah ah işte o uçurumun kenarına evini yapan, sonra onunla beraber yuvarlanan diyor ya, gör, videolarda görürsünüz. Ev komple yuvarlanıp gidiyor. O mu daha hayırlı yoksa sapasağlam bir kayanın üzerine böyle Allah'ın dilemesi dışında böyle sapasağlam bir kayanın böyle hiçbir depremin onu e, savuramayacağı e, bir evin üzerine evini bina eden mi daha sağlam, daha güvendedir? İşte Allah'a doğru ibadetle yanlış ibadet arasındaki fark. Yanlış ibadette neden Allah izin verir? O da şeytanın bana sıra verirsen, süre verirsen onları hep çoğunu saptıracağım sözünün gereği. Allah bir de kurtuluşa ulaşmasını istediği insanın bu basit, aslında şeytan hilesi zayıftır ama insan nefsine tapmasa, hevasına tapmasa, boş inatların, gururun peşine düşmese onları geçebilir. Yoksa geçemez. Allah da bu saçmalıklar, bu uydurukları, bu hevasına peşine takılanları sapmasına müsaade verir. Çünkü ebedi kazanç, ebedi hayat, ebedi diğer gerçekten bir yöneliş, bir çaba, bir emek, bir e, dürüstlük ister. Hepsinin temelinde bu var. Samimiyet ister. Samimi olduğu sürece zaten Allah rahmet ettiğinde hiçbir zorluk Hiçbir şeyin zorluğu kalmaz zaten subhanallah. Bu, bunu, bu bize şu delilleri söyleyen diyor ki imtihandasınız, size sadece doğruyu söylerim, yanlışlarda men ederim. Siz yanlış tutarsanız bu dünyanızda rezillik içinde geçer. En profesörünüz dahi, en profesör dahi gider kendi pisliğini yer. Bunu da bir bilim, bir marifetmiş gibi anlatır. Daha ne zulümün içerisinde o ruhunun o çektiği acılar, o azaplar, rahmetten uzak olmanın, yani bir insan karanlıktayken o nurun ne olduğunu anlaması mümkün değildir. Nuru bir kere tattım, o karanlığı döndüğü an ölmeyi bin kere tercih eder. Bu tamamen bir tatmayla alakalıdır. Yani bir şeyi eğer hayatına girmemişse onu yokluğunda yaşamazsın ama hayatına girmiş ve sana dağlar kadar fayda veriyorsa o, o onun hayatına çıkması ne kadar acı verir, değil mi? Bir, çok basit bir şekilde Allah bir kadın bir nimettir. Ama siz tutup onu birbirinize sevginizi gösterirken bugün onda, onda da putperestliğin en yaygın olduğu kadınları e, tutup e, ilahlaştırma, dişi ilahlaştırma putu vardır. Bundan da söz etmeden olmaz. Bu da e, yani sanki o güzelliği veren Allah değil, sanki e, imkan veren Allah değil, sanki e, işte bir erkek bir kadına e, bir eşe sahip olacaksa, bir kadın bir eşe sahip olacaksa sanki bu nimetler Allah'tan değil de onların onların böyle vicdanına, onların merhametine, onların sanki şeyine kalmış gibi. Bunu düşünen kişi bu zulüm işler. Hayır, bütün nimetlere sahip Allah'tır. Güzellikler veren Allah'tır. Ancak birbirinizi severken Allah hatırlama hayrına dönüşerek sevdiğinizde bu size hayır getirir. Allah'ı unutma sebebi oluyorsa bu tağuttur. Canlı cansız bütün varlıklar bunun içine girer. Bu e, sen eğer ki e, doğru bir şekilde Allah'a yöneldiğinde zaten senin hayrın, iyiliğin, rahmetin, kalbin, mutmainliğin, sevincin, gerçek kazancın, özgürlüğün hepsi artar. Allah diyor sadece doğruyu söylerim diyor ve bunu diyen ayrıca diyor ki bak bu hayattan sonra kesin ölüm var. Bak en basitinden o malum kişi işte gök kitabı, Allah'ın kitabını gökten indiği sanılan diyerek Allah'a e, iftira atan insanı haşa Allah'ın e, yolunda müvahhid bir Müslüman gibi tanıtan o zalim e, Haydar baş denen insan. Yani açık bir şekilde e, şey yani dini bozan, Allah adına yalan uyduran, Allah adına yalan uydurandan daha zalim kim vardır? Melekler onları e, ölüm dalgaları içerisinde yakaladığında verin bakın canınızı Allah adına yalan konuştuğunuzdan dolayı ve Allah'ın ayetlerine büyüklük tasladığınızdan dolayı. Allah'ın ayetine büyüklük taslamak nedir? Doğruyu kabul etmemek, hevasına göre böyle değiştirmektir. Yani bir, bir doğru sadece Allah'ın kitabına yaz, yaz, yazılanlar değildir Allah'ın ayetleri. Bir doğru vardır alanen. Mesela o diyor ki ben gökte indiği sanılanla hükmetmem diyor. Bunu da kanıtlıyor. Kendi bu Parti kuruyor. Bunun altı ilkesini hiçbirinde Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyecek, hükmetme edeceksin yasası yok. Allah da hüküm etmeyenler zalimdir, fasıktır, yoldan çıkanlar ve kafirdir. Onlar artık ebedi cehennem yolundan başka yolu değildir. Onu takip edenler müşrikler, aynı şekilde zalimlerdir. Onlar da ebedi hep beraber aşağı cehenneme yuvarlanacaklar diyor. Bunu diyor. Bu açık yani. Sen tutup bunu kendi bilmem bir takım uydurmalarına göre sen Allah'ın o e, hakikati değiştirirsen, çarpıtırsan işte Allah'ın ayetini inkar etmiş olursun. Nihayetinde yani bunu diyen Allah diyor ki cennet var, cehennem var. Bak o adam öldü. Şimdi görsün bakayım neyin ne olduğunu. Bunu, bu delilleri veren bize bunu haber veriyor. Şimdi o Reşat konusunu Allah'ın izniyle toparlayalım. O insanlar orada gidiyorlar. En basit o krallık gününde işte meyveden medet umuyorlar. İşte ondan medet umuyorlar. Suyu ağzına sola tükür, sağa tükür, önüne tükür. Müşriklik yaptıklarından dolayı en basit bir şekilde orada kuyu, bir tane kuyu açacaklar. O kadar nüfus var, o kadar imkan var. İşte para takıyorlar birbirine. Bir su, bir su motoru takacaklar. Hadi onu takmasalar dahi bir kuyu deşip etrafını taşlarla örüp oradan temiz bir şekilde suyu çekip su kendi içinde süzülse o pislik, o tek kurtulacaklar. E bir tane o kadar imkan da var. Kendi aralarında toplansa bir el arabası yapsalar en basitinden o kafalarının üzerinde koca koca şeyler taşıyıp kendilerini linç etmeyecekler. İşte Allah gerçekten aklını kullanmayanları böyle pislik e, pisliğe mahkum bırakırım diyor. Aklını kullanmak da biz doğruyu tutmamızdır. Bu, bunlara Kur'an'ı, yolu, hakikati götürelim. İşte bunlar e, zekatın bir çeşidi de budur. Bunun için daima çalışmalıyız, daima çalışmalıyız. Allah'ın hakikatleri kendi nefsimizde başlayarak dünyanın dört bir yanına götürmek için mücadele etmeliyiz. Yahu biz nasıl dururuz bu kadar insan o, o karanlığın içerisinde mahkum kendine zulm ediyor ki şeytan onları peşine takmış, en basit akıllı melekelerini onlardan alıyorken biz nasıl dururuz? Allah bize yol vermiş, imkan vermiş, Kur'an vermiş, kitap vermiş, Resul göndermiş, o kadar nimetleri yağdırmış. Bu ihanettir durmak.